Merhaba sevgili arkadaşlar. İkinci tema sözcükte anlam sekizinci testimizde soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmıştır? A. Uzun bir süredir bu sporla yakından ilgileniyormuş. Spor sözcüğünün kendisi terim anlam olmaz. Sporla ilgili bir kavram terim anlam olabilir iken spor kelimesini kendisini terim olarak almıyoruz. B. Kitaplarını masadan alıp aceleyle çantasına koydu. Burada da herhangi bir terim anlam yok. C şıkkına baktık. Yüzündeki ifadeye bakılırsa gel- geldiğimize çok sevinmiş. D şıkkında her konuyu kavramış fakat zamirleri tam anlamamıştı. Şimdi zamirler Türkçe dil bilgisiyle ilgili bir terim olduğu için D şıkkında terim anlamlı sözcük kullanılmış. E şıkkına da bakalım. Evin üst katına taşınan yeni komşumuz çok iyi biriydi. Burada da yine terim anlamlı sözcük yok. Cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamda kullanılmıştır? A. Bu sıcak sohbetin ardından çay içmek için kafeye geçtik. Evet, burada sıcak gerçek anlamda kullanılmadı. Mecaz anlamda kullanıldı sıcak sohbet. B şıkkı. Çantasındaki eşyalar çok ağır olduğu için biraz dinlenmek istedi. Burada ağır sözcüğü ilk anlamında, sözlükteki ilk anlamında kullanıldı. Yani gerçek anlamda kullanıldı. C şıkkı hırçın dalgalar can kurtaran ekiplerini harekete geçirmişti. Arkadaşlar, hırçın dalgalar derken burada dalganın hırçını olmaz tabii ki, mecaz anlamda kullandı. D şıkkına baktım. Bu davranışı sayesinde herkesin gözünde yükselmişti. Tabii ki burada gerçek anlamda bir gözde yükselmek olamayacağı için burada yükselmek mecaz anlamda kullanıldığı. E şıkkı yıllardır bu işin peşinden koştuğunu söylemişti. Yine burada koşmak sözcüğü gerçekten ayakları üzerinde hızlı bir şekilde ilerlemek değil, işin peşinden koşmak mecaz anlamda kullanılmıştır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bilmek sözcüğü sorumlu kabul etmek anlamında kullanılmıştır? B şıkkında dikiş ve ütü bildiği için diğer adaylardan öne çıkmıştı. Burada dikişi ve ütüyü bilmesi sorumlu kabul etmek anlamında kullanılmadı. Yani o işi becerebiliyor anlamında. Üç dil biliyordu ve her ay farklı bir ülkeye gidiyordu demiş C şıkkında. Üç dili bilmesi demek o üç dili konuşabilmesi demektir. C şıkkı da elendi. D şıkkına baktık. Yaptığınız titiz çalışmalardan dolayı size teşekkürü bir borç bilirim. Yine burada teşekkür etmeyi kendisine bir borç saymak anlamında kullanıldı. E şıkkı bu olayı sana kimin anlattığını çok iyi biliyorum. Yani o bilgiye sahibim anlamında kullanıldığı için E şıkkı da elendi.
A şıkkına baktım. Bu projenin tamamlanmasıyla ilgili olarak sadece seni bilirim, sadece seni sorumlu tutarım, sorumlu kabul ederim demek istemiş burada. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çalışmak, anlaşılmak, derin sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Çalışmak, çaba sarf etmek, anlaşılmak, hissedilmek, sezilmek, derin, yoğun, güçlü anlamlarında kullanmamız gerekecek. A şıkkı. otuz yılı aşkın bir süredir öğretmen olarak çalışan bu insan yanlış anlaşılmaktan doğan birkaç istisna dışında hiçbir iletişim kazası yaşamamış, öğrencileriyle derin bir sevgi ilişkisi kurmuştu. Şimdi burada çalışmak, çaba sarf etmek anlamında kullanılmadı. Burada çalışmak bir işte çalışmak anlamında kullanıldığı için A şıkkını eledik. B şıkkına baktık. Söylemek istediklerini anlatamamanın derin yani yoğun üzüntüsünden kurtulmak için çalıştıkça yani çaba sarf ettikçe yorulduğu anlaşılıyordu. Yani hissediliyordu. Adeta o şöhretli şairin yerine acemi bir şiir heveslisi gelmişti. Şimdi burada çaba sarf etmek, çalışmak, hissedilmek, anlaşılmak, yoğun anlamında derini kullandık. Diğer şıklara da bir bakalım. Böylesine derin bir incelemenin roman yazmaya yönelenlerce tam olarak anlaşılması için çok çalıştım. Buradaki anlaşılmak hissetmek değil. Burada kendini ifade etmeye çalışmış. Karşı tarafın onu anlamasını beklemiş. C şıkkı da elendi. D şıkkına baktım. Tavrınızdan anlaşıldığı kadarıyla burada çalışmak size büyük bir coşku ve derin bir mutluluk kaynağı olmaya devam ediyor. Yine burada çalışmak sözcüğü çabalamak anlamında değil, bir işte çalışmak anlamında kullanıldı. E şıkkı. Çalışmalarına son vererek odasına gitti. Derin bir sessizliğe gömüldü ve anlaşılmaz bir şekilde bana bile bir izahta bulunmadı. Yine burada çalışmaları dediği işte elinde bulunduğu işler, yaptığı şeyler anlamında, yani bir çaba sarf etmekten bahsetmedik. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamda kullanılmıştır? A. Geniş odanın arka kapısından bahçeye çıkılıyordu. Evet. Buradaki geniş sözcüğü Gerçek anlamda kullanıldı, bir oda geniş olabilir. B şıkkı onu okulun girişinde elinde kitaplarla görmüşler. Yine burada giriş sözcüğü mecaz anlam değildir. D şıkkında sınava geç kalmamak için çok hızlı hareket ediyordu. Burada hızlı hareket etmek herhangi bir mecaz içermez. Gerçek anlamdır. E şıkkı saklambaç oynarken usulca perdenin arkasına gizlenmişti. Yine usulca sözcüğünde bir mecaz yok. Çalışkanlığı ve disipliniyle arkadaşları arasında sivrilmişti. Şimdi buradaki sivrilmek, yani gerçek anlamda bir fiziki olarak sivrilmek, sivri olma söz konusu tabii ki de değil. Yani daha çok ön plana çıkmak anlamında kullanıldığı için sivrilmek mecazdır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Bu parçada gelmek sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? A şıkkı ulaşmak, varmak. B belirli bir süre dolmak. C oturmaya, ziyarete gitmek. D bir yerden getirmek. E izlemek, takip etmek. İşten çıktıktan sonra dışarıda biraz oyalanıp eve gelmiştim. Burada gelmek, ulaşmak, varmak anlamında. Kardeşim de benden önce bir arkadaşını okuldan alıp gelmiş. Yani okuldan alıp gelmiş, bir yerden getirmiş. Bir saat geçmemişti ki amcamlar da çay içmek ve muhabbet etmek için geldiler. Yani oturmaya, ziyarete gitmek. Saat on bire gelirken, yani belli bir süre dolmak. Saat on bire gelirken herkes dağılıp evinin yolunu tuttu. İçimden gelen uyuma hissine karşı koyamadan kendimi kanepenin üzerine atıp orada uyuyakalmışım. Burada gelmeklerde herhangi bir izlemek, takip etmek anlamı yok gelmek sözcüklerinde. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzdayız. Bu parçada boş bırakılan yerler aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Kitap kahramanın hayal gücü ve duyarlılığı üzerinden okuyucuya duygusal bir nokta nokta sunarken okurda kendisi yaşıyormuş hissi uyandırır. Şimdi burada yaşantı ve deneyim olabilir. Gözlem olamaz. Duygusal bir gözlem sunamaz. Duygusal bir gizem sunamaz. Duygusal bir bakış. Dursun bakalım. Bazı eleştirmenlerce fazla dramatik ve duygusal kabul edilse de çocukların ve yetişkinlerin dünyasını bir araya getirmesi bakımından amatör bir eser. Hayır, amatör buraya olmadı. Yetersiz de olmaz. Olumsuz yargı. Başarılı olabilir. Evet, başarılı bir eser olarak karşımıza çıkmaktadır. Çocukların şimdi bazı eleştirmenlerce fazla dramatik ve duygusal kabul edilmiş ancak diyor çocukların ve yetişkinlerin dünyasını bir araya getirmesi bakımından burada olumlu bir yargıya geçmesi gerekir. Bu yüzden başarılı bir eser olarak karşımıza çıkmaktadır. Cevabımız B şıkkı olacaktır.
Sekizinci sorumuzdayız. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yaşadığımız dünyanın aksine böylesine farklı ve gerçeküstü detaylarla dolu bir romanı hayal etmek bazı okurlar için zor olabilir fakat yazar özellikle Asi Ateş'te bunu oldukça kolaylaştırmış. Bu romanı okurken Asi Göklere göre her detayın çok daha rahat gözümde canlandığını söyleyebilirim. Şimdi burada meydana gelmek değil. Çünkü hayal etmekten bahsetti. Devamında da gözünde canlanmasını söyledi. Unutmayı istemek, bununla bir alakası yok. Hatırlamaya çalışmak da değil. Korkusuzca yorumlamanın da bu ifadeyle bir ilgisi yoktur. Peki hayal etmek, gözümde canlanmak, zihinde belirmek tabii ki burada. Bu romanı okurken Asi Göklere göre her detayın çok daha rahat zihnimde belirdiğini söyleyebilirim diyebilir. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuzdayız. Yazar öykülerinde öykülerinin başlangıcından öncesi ile bitiminden sonrası hakkında hiçbir şeyden bahsetmiyor. Ama onu okuyanlar sanatçının öykülerinde yazmadığı bu bölümleri kendileri tamamlıyor. Olmayanı düşlemeye zorlamak çok büyük bir yaratıcılık bence. Şimdi burada öykünün başından öncesiyle bitiminden sonrası hakkında ne yapmış yazar? Hiçbir şeyden bahsetmemiş. Bu kısımları okuyucunun tamamlamasını istemiş. Şimdi sanatçının öykülerinde yazmadığı bu bölümleri kendileri tamamlıyor demiş. Bakalım şimdi burada ne anlatılmak istemiş. Okurda farklı çağrışımlar oluşturması, kimilerinde konunun eksik bırakılması, sıra dışı bir anlatımla yazılması, olağanüstü olaylara fazlaca yer vermesi, herkesin anlayabileceği bir nitelik taşıması. Bir kere burada okuyucunun bunu kendisinin tamamlaması, herkesin anlayabileceği bir nitelikle alakalı değil. Olağanüstülükten bahsetmedi. Sıra dışı bir anlatımla bize burada ipucunu vermemiş. Kimilerinde konunun eksiklikle de bir ilgisi yok burada. Tabii ki burada okurda farklı çağrışımlar oluşturması vardır. Çünkü her okur bunu kendince yorumlayacaktır. Öykünün öncesini ve sonrasını, yani bu bölümleri kendisinin tamamlaması demek her okuyucu, okuyucuda farklı bir, her okurda farklı bir çağrışım yapması demektir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Onuncu sorumuzdayız. Bu cümledeki altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Sanatçı tüm eserlerinde olduğu gibi yine özgün bir başyapıt ortaya çıkarmış ve bunu ustaca bizlere sunmuş. Özgün ne demekti arkadaşlar? Hiç kimseye benzemeyen, kendine özgü, kimseyi taklit etmeyen demek. A. Her şeyi mantık çerçevesinde açıklamaya çalışırdı. Burada yok. B. Özgürce düşünmek ve sürekli eser vermek istiyordu. Burada özgünle özgürü karıştırmayın. Bu farklı bir şey.
C şıkkı onun çalışma gayesi ve tek hedefi orijinal fikirler üretmek. Evet, orijinal yani kimseye benzemeyen, kendisinin bulması, orijinal, özgün aynı şeydir arkadaşlar. Cevabımız C olacak. Diğer şıklara da bir göz atalım. Yazdığı makaleler onun bilimin izinden ayrılmadığını gösteriyordu. Tüm hikayelerini tek bir kitapta toplamayı başarmıştır. Cevabımız C şıkkı olacaktır.